Baba. Adam abanın.
Evet anneciğim.
Baba çakacak.
Evet.
Kalkacak.
Aha.
Kalkacak.
Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün Karan'ın odasına geldik. Karan'la beraber oyun oynayacağız. Şöyle bir tane garajımız var. Ve küçük arabalarımız var. Karan bunları yerleştirirken biz de onlara bakalım bakalım nasıl yerleştiriyor. Karancığım hadi arabaları yerleştirir misin? Üzerlerine yerleştirir misin?
Patlayacağım.
He, park mı edeceksin? Evet arkadaşlar, park edecekmiş. Ben yanlış telaffuz etmişim. Evet anneciğim, güzel güzel yerleştir onları, olur mu?
Olur.
Tamam, bunlar hangi renk peki Karan?
Olmazsa.
Evet, kırmızı bir otobüs. İçinde kedi var mıydı otobüsün? Otobüsün içerisinde kedi var mıydı Karan?
Mama.
Bize gösterir misin kediyi peki? Bize kediyi gösterir misin? Şu an gösteremez herhalde. <laughs> İşe yoğunlaştı. Evet anneciğim, çok güzel yerleştiriyorsun. Küçük bir kepçesi varmış. Onu da yerleştirmeye çalıştı fakat sığmadı sanırım. Karancığım ona en üste koy istersen. En üste koy istersen. Evet. Arkadaşlar biz bu oyuncağı Karan'a 23 Nisan'da hediye olarak almıştık. Yeni yeni oynamaya başladı. Çok da sevdiği bir oyuncağı. Yani çok da zaman geçiriyor. Neredeyse gününün yarısını bu oyuncakla geçiriyor diyebiliriz. Karancığım diğer arabaları da kenara yerleştirelim mi?
Hayır.
Tamam, olur. Diğerlerine de. Biz her markete çıktıkça şöyle Karan'ın küçük arabalarını alıyoruz maalesef. Çünkü çok istiyor ve çok beğeniyor bunları. Yerleştir anneciğim. Diğer arabalarını da şöyle dizmiş yanımıza. <laughs> Diğer videoda gösterdiğimiz arabası da buydu. En alta koyabilirsin onu. Evet anneciğim.
Karancığım sanırım orada yer kalmadı daha fazla. Hadi arkadaşlara şeyi de gösterelim. Asansör bölümünü de gösterelim. Olur mu? Asansörü de gösterelim. Olur mu arkadaşlarına? Şöyle biraz geriye çıkarsan gösterebileceğim aşkım. Hadi arabayı koy buraya. Koy anneciğim. Arkadaşlar arabayı buraya yerleştiriyoruz ve asansörle yukarıya çıkartabiliyoruz. Dur aşkım.
Olmuyor.
Oldu. Biraz takılmış. Hadi tekrar koy.
Tamam ki.
Takılmış anneciğim biraz, değil mi? Evet. Şöyle asansörle yukarıya çıkarabiliyoruz. Çıkart aşkım. Tamam, hadi gönder arabayı. Gönder bakalım nasıl kayıyor aşağıya. Buradan gönder arabayı. Arkadaşların da görsün nasıl kaydığını. Bırak aşkım. Bırak anneciğim. Oo. <laughs> Burada kapı kapalıymış. Kapıyı açalım. Tekrar yapar mısın peki aşkım? Asansörü indirelim aşağıya. Yerleştir anneciğim. Hadi tekrar çıkar. Oo. <laughs> Hadi gönder aşkım. Gönder anneciğim. Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> İşte dediğim gibi Karan çok sevdiği bir oyuncak bu. Tekrar koyalım anneciğim. Dur, dur aşkım. Bak en alta koyduğumuzda biraz takılıyor ama buradan çekeceksin. <laughs>
Ta.
Aparatı çıkarttı. Dur, hiçbir şey yok. Tekrar yapabiliyoruz. Hadi çıkart annem. Hop. Tamam.
Ta.
<laughs> Şöyle göstereyim size de Karan'ın mutluluğunu. Yani erkek çocukları için <laughs> birebir bir oyuncak diyelim. Dur aşkım. Bir saniye Karan. İndirelim ilk önce aşağıya. İlk aşağıya indirelim. Al oyuncağını ilk önce. Çek ayağını. Ayağını çeker misin? Heh. Tekrar yukarıya çıkarabilirsin. Evet. Gönder anneciğim. Evet. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi en son çıkıyor. <laughs> Tamam. Şurada da benzin istasyonu gibi bir yer var. Yani daha önce hiç kullanmadık sanırım ya da görmedik bu kısmı ama şöyle bir istasyona benzer bir yer var herhalde. Yani tam da isimlendiremedim, anlamlandıramadım ama anneciğim araba düştü. Araba düştü.
Gönder. Oo. <laughs> Karancığım sadece bu arabayı değil ama diğerlerini de göndersen olur mu?
Bu.
Olur değil mi?
O. O.
Hı hı. Şöyle hep bir saniye, bir saniye dur bir. Bu olmaz zaten. Bu biraz büyük olur oraya. Şu şekilde. Bekle, bekle. Şuradan bir tane daha alalım. Bu setin içerisinde çıkan oyuncak zaten buydu. Bu araba çıkmıştı setle beraber.
Ali evet.
Karancığım hadi arabaları tek tek gönder. Karan. Karan birden akülünün üstüne çıkmaya karar verdi.
Işık çıktım. Ana.
Neden peki?
Işık çıktım.
Tamam hadi gel arabaları gönder aşağıya, olur mu?
Şeklinde.
Evet aşağıya gönder. Hadi tek tek gönder. Hızlı hızlı gönder hadi. <laughs> Hızlı hızlı gönder hadi.
Kuzudu.
<laughs> Gönder hızlı hızlı. <laughs> Şu şekilde. Hadi anneciğim diğerlerini de gönder. Hızlı hızlı gönder, olur mu? Gönder hızlı hızlı. <laughs> Ah. Sadece sanırım bu markanın arabaları güzel bir şekilde kayıyor. Diğerleri takılıyor. İlla ki bir yerlerde takılıyor. Böyle metal araba olması gerekiyor rahatça hareket edebilmesi için. Ah, hızlı hızlı gönder hadi. <laughs> Gönder anneciğim. Oo. Karan bu oyuncağını seviyor musun?
Seviyorum.
Evet seviyor. <laughs> Gönder aşkım. Hadi gönder. Hızlı hızlı gönder anneciğim, hızlı hızlı gönder. Hadi aşkım. <laughs> Evet diğerlerini vereyim mi Karan? Hadi verelim, hızlı hızlı gönder, olur mu? Hadi aşkım. Hadi anneciğim. Evet anneciğim hadi hızlı hızlı gönder. Evet aşkım hadi hızlı hızlı gönder, olur mu? <laughs> Hadi anneciğim hadi. Hadi gönder hızlı hızlı. <laughs> Olmadı, takıldılar. Ve altta da biriktiler zaten.
Bir de otur.
Otobüsü de gönderelim. Gönder anneciğim. Oo. <laughs> Hepsi kaydı. Çok güzel kayıyorlar değil mi Karan?
Ne?
Güzel kayıyorlar değil mi anneciğim? Hadi anneciğim hadi aşkım.
Sa.
Oo. <laughs> Arkadaşlar bir de Karan'ın 2 yaş doğum günü yaklaşıyor. Önümüzdeki ay doğum günü. Doğum günü hediyesi olarak ne alabiliriz? Yorumlarda lütfen belirtir misiniz? Ya da neyle oynamasını istersiniz Karan'ın? Ne hediye alalım da onunla oyun oynamasını istersiniz?
Neyle video çekmemizi istersiniz?
Top, top, top.
Onları da yazarsanız bize yorumlarda biz ona göre bir şeyler ayarlarız.
Top, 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 top.
Değil mi Karan?
Çat, çat, çat.
Evet, hızlı hızlı gönder hadi anneciğim.
Çat, çat, çat.
Evet. <laughs> Arkadaşlar erkek çocukla işte max aktivite bu şekilde oluyor.
Çat, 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 çat. Çat.
<laughs> Çünkü dışarıda enerjisini tam olarak atamadığı için evde ister istemez onunla oyun oynamak gerekiyor. Evet anneciğim, hadi aşkım. Aa, hadi, hadi gönder, hızlı hızlı gönder Karan, hadi. Oldu, nasıl olmuyor? Oldu. Asansörle de gönderiyor. Değil mi aşkım? Çok güzel oldu Karan öyle. Karancığım hadi arkadaşlarına görüşürüz der misin?
Düşüyor.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız ve yorum yaparsanız çok seviniriz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Karancığım hadi görüşürüz der misin?
Tüyüser.
Evet, <laughs> görüşürüz diyor o da. Teşekkür ederiz şimdiden.